Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İtalya'da mutlaka görmeniz gereken on tarihi ve turistik yeri tanıtacağım. Bu benim ülkem ve tutkularımın ülkesi. İtalya sadece pizza ve makarnadan ibaret değil arkadaşlar. Tarih, sanat, kültür, deniz, güneş, İtalya'da her şey var. Hazırsanız başlayalım. Bu yolculukta bana eşlik edin ve İtalya'nın büyüsünü birlikte keşfedelim. Roma denince akla ilk gelen yerlerden biri Kolezyum. Bu devasa amfiteyatro, Roma İmparatorluğu'nun gücünün ve ihtişamını gözler önüne seriyor. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi iki bin yıl öncesine götürün. Gladyatörlerin arenada kıyasıya mücadele ettiğini, kalkanların çarpışma sesini, kalabalığın tezahüratlarını duyabiliyor musunuz? Kolezyum sadece bir yapı değil, aynı zamanda tarihin canlı bir tanığı. Sırada İtalya'nın en ikonik yapılarından biri olan Pisa Kulesi var. Evet, eğik olan. Bu kule aslında bir çan kulesi olarak inşa edilmiş ama zamanla eğilmeye başlamış. Merak etmeyin, hala ayakta ve ziyaretçilerini bekliyor. Pisa Kulesi'nin tepesine çıkıp şehrin muhteşem manzarasını izleyebilirsiniz. Tabii ki eğimli tarafa doğru yaslanıp eğlenceli fotoğraflar çektirmeyi unutmayın. Venedik, kanallar şehri, aşıklar şehri. Bu büyülü şehre geldiğinizde kendinizi bir peri masalının içinde gibi hissedeceksiniz. Dar sokakları, köprüleri, rengarenk evleri ve elbette kanalları ile Venedik sizi büyüleyecek. Bir gondol gezisine çıkın ve şehrin güzelliklerini su üzerinden keşfedin. Romantik bir akşam yemeği içinse Rialto Köprüsü'nün altından geçmeyi unutmayın. Floransa, Rönesans'ın doğum yeri olarak biliniyor ve bu muhteşem şehrin kalbinde Floransa Katedrali yer alıyor. Santa Maria del Fiore Katedrali olarak da bilinen bu yapı, devasa kubbesi, beyaz mermer cephesi ve etkileyici iç dekorasyonuyla sizi büyüleyecek. Kubbenin tepesine çıkıp Floransa'nın panoramik manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Pompei, Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş bir antik şehir. Volkanik küllerin altında mükemmel bir şekilde korunan bu şehir, bize geçmişe bir pencere açıyor. Sokaklarında yürüyün, evlere, dükkanlara, tapınaklara bakın ve o gün yaşananları hayal edin. Pompei, tarihe dokunabileceğiniz bir yer. Milano denince akla ilk gelen şeylerden biri de Milano Katedrali'dir. Gotik mimarinin en güzel örneklerinden biri olan bu devasa katedral sizi ihtişamıyla büyüleyecek. İç mekanındaki yüksek sütunlar, vitray pencereler ve sayısız sanat eseri sizi başka bir dünyaya taşıyacak. Katedralin terasından Milano şehrinin nefes kesen manzarasını izlemeyi unutmayın.
Amalfi Sahili, İtalya'nın en güzel ve romantik yerlerinden biri. Limon ağaçlarıyla kaplı yamaçlar, pastel renkli evler, turkuaz deniz. Positano, Amalfi, Ravello gibi şirin kasabaları ziyaret edin, dar sokaklarda kaybolun, yerel lezzetlerin tadını çıkarın. Amalfi sahili, unutulmaz bir tatil için mükemmel bir seçim. Vatikan şehri, Katolik Kilisesi'nin merkezi ve dünyanın en küçük ülkesi. San Pietro Meydanı, San Pietro Bazilikası, Vatikan Müzeleri ve Sistine Şapeli. Michelangelo'nun meşhur fresklerinin bulunduğu Sistine Şapeli'nde sanatın ve tarihin büyüsüne kapılacaksınız. Vatikan şehri, manevi atmosferi ve sanatsal zenginlikleriyle sizi büyüleyecek bir yer. Verona, Shakespeare'in ölümsüz eseri Romeo ve Juliet'in şehri. Juliet'in balkonunu ziyaret edin, aşkınızı ölümsüzleştirin. Antik Roma döneminden kalma Arena di Verona'da düzenlenen opera gösterilerini izleyin. Verona, romantik atmosferi ve tarihi zenginlikleriyle sizi kendine hayran bırakacak. Siena, Toskana bölgesinin kalbinde yer alan, Orta Çağ atmosferini koruyan bir masal şehri. Ünlü Palio at yarışlarının düzenlendiği Piazza del Campo meydanı, şehrin kalbi. Dar sokaklarda dolaşın, yerel el sanatları ürünlerini keşfedin, lezzetli Toskana yemeklerinin tadını çıkarın. Siena, size zamanda yolculuk yaptıracak. Ve böylelikle İtalya turumuzun sonuna geldik. Umarım bu video size bu güzel ülkeyi keşfetmeniz için ilham vermiştir. İtalya'nın bu muhteşem yerlerini ziyaret etmek için sabırsızlanıyor musunuz? Yorumlarda en çok hangisini görmek istediğinizi yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.